Suva kardeşim eline. Suva suva suva. Kurudu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi şuradaki kirli şey al. Yağ kalıntısı.
Hepsini mi?
He al al. Yağ kalıntısı o zaten. Görüyorsun değil mi kıvamını? Nasıl kıvamı? Zift gibi değil mi?
Ne bileyim abi.
Gel şimdi elini yıka.
Açamıyorum.
Az bir ufalamayla gidiyor. Nasıl oldu Emin?
Tertemiz oldu.
Geri eski haline geçti değil mi?
Tertemiz.